Olsun dememiz gerek.
İşte ekranlara yansıdı. Tebrik edelim. Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi yeniden Beşiktaş Kulübü Başkanı 3 yıllığına 2777 oy aldı. Ahmet Nur Çebi, Sayın Çebi yeniden başkanlığa seçildi.
Konuşmaya
Kürsüye geldi ve mutluluk pozuyla birlikte işte konuşması, zafer konuşması.
Değerli Beşiktaşlılar, sevgili kardeşlerim, bugün benim için çok yorucu ama çok keyifli bir gün oldu. Buraya gelip bize oylarını veren, oy kullanan, Rakip kardeşim Fuat Bey oylarını atan bütün genel kurul üyelerine, kurullara aday olan, kurullarda mücadele eden, Beşiktaş'a hizmet etmek için biz varız diyen bütün arkadaşlarıma her şeyi Beşiktaş'ı yaptıklarını bildiğim için canı gönülden teşekkür ediyorum. Ve Sayın Uluç Gürkan Başkanım, Sayın Bakanım, Beşiktaş'ta ikinci kere bana onun yönettiği genel kurulda başkan olmayı Allah nasip etti. Ona bir kere daha minnet duygularımı teşekkürle anmak istiyorum. Ve kurulda ona, divanda ona destek olan, yardım eden bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ve çalışan ve bu genel kurulda hizmetlerini esirgemeyen, sayımda hizmet eden bütün arkadaşlarıma candan teşekkür ediyorum. Yani tüm Beşiktaş'a, aileye, camiaya içtenlikle teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Özellikle bir önceki dönemde benimle beraber çalışan yol arkadaşlarıma bana verdikleri destek ve de hizmetleri için, Beşiktaş'a verdikleri hizmetleri için onlara da canı gönülden teşekkür ediyorum. Onlarla yol yürümeye devam edeceğim. Onlar benim ilk yol arkadaşlarım. Onların kıymetini ben çok iyi biliyorum. Sizlerin de bildiğine inanıyorum. Beşiktaş'a hizmetlerinde eksik kalmış olanlar olabilir. Bilmeden hata yapmış olabilir. Özür dilerim. Hata yapmışlar olabilirler. Ama bütün camia bilmeli ki Beşiktaş'a hizmet etmek için aday olan herkes, adaylığı kazanıp hizmet etmiş olan herkesin her şeyi Beşiktaş'ın yaptığını iyi biliyorum. Sizlerin de bunu bildiğini iyi biliyorum. Herkese canı gönülden teşekkür ediyorum.
Seçim sonuçları bir değerlendirme gerekir. Kazanan için de, seçimi kaybeden için de, seçime aday olmayıp dışarıdan seyredenler için de herkes bunu değerlendirecektir. Ben de değerlendireceğim. Ben de sonuç çıkartmaya çalışacağım. Ama şunu söylüyorum ki Beşiktaş'a bu kadar az aday çıkmamalıydı. Lütfen bundan sonra Beşiktaş'a hizmet edebilecek çok kişi olduğunu inanıyorum ve lütfen adaylıklarını koysunlar. Bu benim seçime girdiğim bir süreç olabilir, olmayabilir. Ama en önemlisi sevgili dostlarım, 17-18 bin tane oy kullanabilecek arkadaşımızın sadece bugün burada 4-5 bin tanesinin olması, buraya gelmeyenler ve mazeretleri olmayanların iyi düşünmeleri gereken bir şeydir. Bu gecenin bana göre ilk değerlendirmesini müsaade ederseniz, bu dönemde başkanlığınızı yapacak olan ben Deniz olarak müsaade edin, sizlere de arz etmiş olayım. Bu 18 bin kişinin 5 bini buradaysa 13 bini neredeydi? Dolayısıyla lütfen artık birlik ve beraberliğe ihtiyaç duyduğumuz bu süreçte öncelikle buraya gelemeyen, gelmeyen bütün arkadaşlarımı artık Beşiktaş'ta kenetlenmeye ve bizlerle beraber olmaya davet ediyorum. Bundan sonrası Beşiktaş için birlik ve beraberlik olsun istiyorum. Birlik ve beraberliğe ihtiyaç duyduğumuz bir süreç başladığını burada ifade etmek istiyorum. Bundan sonra birbirimize sarılalım, birbirimize destek olalım ve Beşiktaş'ı gerçekten hak ettiği yerlere uçuralım. Kara Kartal'ı en yüksek noktada uçmasını nasip etmek için gereken mücadeleye verelim. Hep beraber bu çağrı birlik ve beraberlik çağrısıdır. Birlik ve beraberlik için artık ben varım. Bundan sonra da herkesin olması için de gereken çabayı göstereceğim için bu çabayı diğerlerinin de göstermesini diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Bu saate kadar burada beklediniz. Hayırlı uğurlu olsun. İşimiz zor, yolumuz uzun. Ama Beşiktaşlı, gerçek Beşiktaşlarla bu işi biz halledeceğiz. Halledeceğiz inşallah. Tekrar teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım ve Divan Kurulum tekrar teşekkür ediyorum. Müsaade ederseniz önümüzdeki dönemde beraber çalışacağım arkadaşlarımı tekrar huzurlarınıza davet etmek istiyorum. Sayın Engin Baltacı, hoş geldiniz. Emre Kocadağ, hoş geldiniz. Mehtap Ferah Hanım, Murat Kılıç, sevgili kardeşim buyurun. Celal Aral, bekliyorum. Hoş geldiniz. Umut Tahir Güneş. Hoş geldiniz. Ali Bayrak. Serhan Çetinsaya. Bilgehan Cenk Sürmen. Barış Dillioğlu. Seyit Ateş. Umut Şenol nerede? Ha, <laughs> Umut hoş geldin. Veli Aslan Beyefendi. Hoş geldiniz. Evet, önümüzdeki 3 yıl Beşiktaş camiasına hizmet edeceğimiz yol arkadaşlarım, yöneticilerim, huzurlarınızda hepsine güvenebilirsiniz. Bir öncekiler gibi her birinin dürüstlüğünden ve çalışkanlığından ve Beşiktaş sevgisinden nasıl bir öncekilerden eminsem bu arkadaşlarımdan da eminim. Allah yolumuzu açık etsin. Allah yar ve yardımcımız olsun. Saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Spor ailesi olarak tebrik ediyoruz. Sayın Ahmet Nur Çebi yeni yönetim kurulunu da bir kez daha çağırdı kürsüye. Büyük de bir mutluluk var. Birlik, beraberlik mesajları verdi. Aslında diyor ki Sayın Çebi, gelin yeniden şampiyon olalım diyor tabii. Bunu da belirtiyor tabii. Herkesin hedefi. Bir kez daha hayırlı uğurlu olsun. 2777 oy. Dediğiniz gibi gerekli değerlendirmeleri de yapacağız dedi seçimin bir analizini. İşte kürsüdeler tebrikleri kabul ediyor.
Kongre, evet, tebrik etmek lazım.
Yeni yönetim kurulu. Buyurun.
Kongre başkadır. Kongrenin dilini iyi okumak lazım. Seçimin dilini iyi okumak lazım. Bunu Sayın Başkan da artık tecrübeli bir isim olarak bunun analizini yapacağız dedi. Anlatmaya çalıştığım aslında buydu. 18 binin üzerine çıkmış bir kongre yapısı var. Başkan Keçi'de 15 binin üzerinde oy kullanmaya haiz yetkisi almış yani bir grup var. 15 bin, 16 bin, 15.500 rakam var. Onlar içerisinde de 4529 kişi kongre salonuna giriyor ve bunlar içerisinde 400'e yakını salona girip oy kullanıyor ama boş kağıt veriyor.
Evet.
Burada da 350'ye 400 bir rakam var. Geri kalan 2777 oy aslında çok da güçlü bir liste değil. Bunda iki tane değerlendirebiliriz. Yöneticilere de değinmek isterim tek tek o işin boyutunda ama Sayın Başkan'ın seçim stratejisinin, iletişim dilinin de bu sayının azalmasının nedeni olduğunu düşünüyorum. Bu kadar kalabalık olması, bu sayıya ulaşılması çok güzel olsa da işin gerçeği de şu ki başkan kapalı devre, hiçbir yönetici son ana kadar listeyi açıklamadı, yöneticilerini açıklamadı. Kapalı devre yayın dedim ben. Kapalı devre seçim yürüttü Sayın Başkan. Yani bugün de selamlaştık. Çok net söylüyorum. Bugün kurullar, yani denetleme kurulu, sicil kurulu ve disiplin kurulunun aylardır, 3-4 aydır kapı kapı toplantılar yapıyorlar, iftarlar yaptılar, kendilerini anlattılar. Yani aslında bu topluluğu buraya getiren en önemli faktör, lokomotif bu sefer kurullar oldu.
Hı hı.
Beşiktaş tarihinde normalde lokomotif yönetim kuruludur. Onun seçimi yarışması çok ağır olur, işte toplantılar vesaire. Ama kurulların daha çok çalıştığını söyleyebiliriz.
Seçim hatırası bu arada.
Evet, seçim hatırası. Yönetime de evet.
Mutluluk pozu, canlı görüntüler, hakaretlerden Beşiktaş'ın evinden buyurun.